Hem 2. Abdülhamit Han'ın hem de Hürriyet kahramanının akrabası olmak nasıl bir duygu?
Şimdi bu absürt soruları görünce insan bazen üzülüyor. Bazen de diyoruz ki bilmiyorlar. Bilse böyle konuşmaz deyip geçiştiriyoruz. Hiç unutmamaları gereken bir devlet dersi, bir ahlak dersi, bir tarih şuuru dersi bağlamında bu söyleyeceğim bilgiyi alsınlar, bir kenara not etsinler. Türk tarihinin son dönemi içerisinde en fazla gadre uğrayan tarihi kahramanlarımızdan biri olan Enver Paşa'nın torunu, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmaktan en çok onur duyan arkadaşlarımdan bir tanesi. Bir. İkincisi, Osmanoğulları ailesine mensup olmaktan gurur ve şeref duyan bir kardeşim. Üçüncüsü, ben kendisini tanıdığımda Abdülhamit Han'ın türbedarlığını yapıyordu gönüllü.
Burada anlaşılmayan şey şu. Bu insanlar nasıl devlet kurtarılırın farklı görüşlerinde olabilirler. Ama bu insanların hepsi aynı amaç için bir yolda.
Amaç aynı, reçeteler farklı. Şimdi Mustafa Kemal Paşa minimalist, realist ve soğukkanlı bir adamdı. Onun soğukkanlılığı üzerinden o ateş parçasının içerisinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurduk. Enver Paşa maksimalist bir adamdı. Mustafa Kemal Paşa küçük hilali çizip Türkiye Cumhuriyeti'nin banisi olurken Enver Paşa tam olarak neredeydi? Batum'daydı. Batum'da neyi bekliyordu? Sakarya Meydan Muharebesi'nin nihayetini. Eğer biz Sakarya Meydan Muharebesi'nden Allah muhafaza bir mağlubiyet almış olsaydık Enver Paşa erkanı ile beraber tekrar Türk ordusunu kurmak için girecekti. Zafer haberi geldikten sonra büyük hilali çizmek için Buhara'ya geçti. Maksimalist başka bir düşünce. Bizi böyle bir laboratuvarın içerisine koyuyorlar. O laboratuvarın içerisinde böyle labirentler koymuşlar. O labirent duvarlarının ötesini görmeyelim ve ötesinden dair konuşmayalım. Kemalist gibi konuşalım, Hamidist gibi konuşalım, Enverist gibi konuşalım. Ama tepeden bakamayalım. Genel manzarayı göremeyelim. Büyük resmi okuyamayalım. Bu memlekette bizim Türk çocuklarına, Türk evlatlarına yapabileceğimiz en büyük kötülük bu olur. Yeri gelir bize öyle bir soğukkanlılık, o kadar realist olmak lazım olur ki Mustafa Kemal Paşa'ya ihtiyaç duyarız. Yeri gelir bütün memleketin içinde bulunduğu durumu okumamız gerekir. Biraz böyle itidalli davranmamız gerekir. Gözlerimiz Abdülhamit Han'ı arar. Yeri gelir fişek gibi parlamamız gerekir, ileri atılmamız gerekir. Bize Enver Paşa lazım olur. Hani bu bütün bu tarih eczanesi içerisinde, ben buna tarih eczanesi diyorum. Bu tarih eczanesi içerisinde farklı farklı hastalıklarımıza göre bu merhemler, bu emler, bu ilaçlar var iken bu ilaçları reddetmek niye?